Allah. Şişt, ama değil Ferhat. Psikopat Pembe'nin evinin önünden geçeriz. Sessiz olun. Yoksa gacı uykusundan uyanırsa hepimizi oyar vallahi.
Doğru dersin be hala. Ben de korkarım bu Pembe abladan ha.
Ay.
Bir yerler oldu.
Allah, Allah, Allah.
İyice psikopata bağladı ha. Astı astık kesti kestik oldu vallahi. Ha.
Pembe abla.
Hayrola? Sabahına nereye böyle? Kız! Yoksa çiçeğe mi gidersin?
Çiçeği mi? Ay, ilahi Pembe. Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs> Çiçeğe.
Çok komik espri hakikaten Pembe abla ya. Ne işin olur senin çiçekle? <laughs>
Delirmiş indiler gibi kıkırdayıp duruyor be. Kız sen kafayı mı yüklettin? Kız madem çiçeğe gitmezsin, o çiçeği sepeti kolunda işine.
Sepet mi var? Aa, aa, ay görür müsün Ferhat, sepet varmış kolumda. Ay, ay ilahi.
Aa, hakikaten de sepet var hala. Ben de ilk defa gördüm. Bak Allah'ın işine. Kurban olduğum Allah be.
Konuşup bana. Hadi numara yapmayın. Şimdi söyle bakayım, çiçeği mi kız?
E, ya seni izin verirse Pembeciğim.
Vermez mi? Gel, gel.
Hadi git hala.
Al şu benim sepetimi de. Ha, benim çiçeklerimi de sat.
He?
Hadi. Ben artık çiçek satmayla falan uğraşmayacağım. Azıcık hayatımı yaşamam lazımdır.
Tabii Pembeciğim. Ne demek?
He.
Hatta bugün kendi çiçeklerimi satmam, senin çiçeklerini satarım. <laughs> Değil mi?
Aferin kız. Bak iyi fikir ha. Hadi. Hadi oyalanma. Al çiçekleri yallah, yallah.
Pembe abla. Pembe abla bana bir emrin var mı?
Yoktur.
Sağ ol.
Haydi naş.
Gidiyorum.
Ferhat al şunu.
Hadi.
Sultan!
Ee?
Haydi kızım bize gezmeye gidelim. Haydi gidelim, vakit kalmıyor.
Pencisi, severler kahveciyi gencisi.
Zar tutma, zar tutma.
Zar tutmadan da oynanmıyor ki Meret kardeşim.
Beter abi! Beter abi! Beter abi.
Ne oldu Nuri? Peşinden leopar kovalayan antilop gibi nefes nefese kalmış herif ya.
Abi ya İrfan abinin dükkanına bomba koymuşlar abi ya.
Ne bomba mı?
Hı hı.
Ne diyorsun oğlum sen, ciddi misin?
Vallahi abi ya. Polis kalabalık, herkes oraya toplanmış abi. Hadi koşun koşun.
Abi yürüyün fırlayın ya. Hadi fırla fırla.
Fırlayın hadi fırlayın.
İrfan!
Buyur komiserim.
Çıksana oğlum dışarı. Dükkandan bomba koydular hala içeridesin be. Başlarım mahvolmalı çık dışarı. Geç öyle hadi. Siz de arkadaşlar hadi. Hadi, hadi bakayım hadi. Hadi.
Arkadaşlar lütfen dağılın.
Basın mensubu arkadaşlar.
Lütfen dağılın.
siz de biraz geriye.
Görecek bir şey yok.
Yahu bomba var, şakası yok bunun.
Görecek bir şey yok Dağılın.
Hadi geriye. Hanımlar siz de geriye.
Bomba nerede komiserim?
Ha, bir siz eksiktiniz.
Hadi Açılın, bomba var.
İşte bomba orada.
Hadi, hadi Var.
ne yapacaksınız?
Hadi.
Geriye hadi geriye.
Hadi bomba var.
Allah Allah. Laf ya?
Aa enişte ne oldu ya?
Bomba koymuşlar.
Aa nerede hani?
Da orada siyah laylon torba var ya, onun içinde galiba.
Niye koymuşlar ki enişte?
Ne bileyim yavrum.
Arkadaşlar herkes uzak dursun. Paket bombalı olabilir. Hayati tehlike var.
Bunlar burada leş kargası gibi ne toplanmışlar, ne oluyor burada?
Uzak durun.
Ne bileyim kız ana.
Uzak durun. Bomba imha ekibini bekliyoruz. Lütfen geriye. Geriye.
Bomba mı dedi?
Bomba.
Kız ne bombasıymış bu böyle? Bir bakayım ben şuraya.
Ha. Aa, kız ana dur be, nereye? Ya kız ana dur, ölüm tehlikesi varmış. Nereye gidiyorsun ya?
Kızım. Ben zaten ölmüşüm. Ölüm tehlikesi bana ne yazar?
Ya kız ana dur ya.
Aman.
Ben zaten ölmüştüm ne demek ya?
Ya bir durun be.
Yapma dur pembe ya.
Ya.
Evet.
Pembe.
Ha.
Aman. Bir sen eksiktin Pembe.
Canım.
Hoş geldin canım.
Ha. Bomba nerede canım bomba? Ha. Ha, orada mı?
İşte orada ya.
Ben bir bakayım.
Bomba abi, dur Pembe.
Pembe abla.
Pembe.
Pembe abla dur yapma gözünü seveyim yapma ya.
Bu mu lan bomba?
Pembe abla. Pembe abla.
Pembe.
Yapma.
Pembe abla yapma dur.
Allah'ım sen bana mukayyet ol.
Pembe.
Yapma Pembe. Saçmalama.
Kızım yapma, delirdi mi sen, bıraksana onu iple patlayacak be.
Ha be be be. Ne lan bu? Pembe kadar taş düşün kafanıza be. Bir durun bakacağım içine şimdi.
Pembe.
Bakıyorum ha.
Sakın ha.
Bomba var mı diye bakacağım.
Yapma. Ay ay. Pembe sakın bir delilik yapayım deme. İçinde bom bom bomba.
Ama ciddi olamazsın, deli deli konuşma. Ben zaten onun için bakıyorum ya komiserim, bakalım bomba var mıdır yok mudur içinde?
Allah bomba. Yatın aşağı. Yatın.
Varmış anam, gerçekten de varmış.
Pembe. Pembe yalvarırım bırak o bombayı. Bak bomba imha ekibini bekliyoruz. Birazdan gelirler. Ha? Ah.
Anam komiserim. Vallahi bak saati çalışıyor ha, taktik taktik diyor.
Allah.
Yapma ne
Ya komiserim bir şey yap ya.
Yeni saatmiş ha, hiç kullanılmamış vallahi.
olur ya.
Şimdi ben şu bantları sökeyim anam, saati alayım.
Sakın ha.
Vallahi alayım saati, yazıktır vallahi yazıktır ha, yazık ha, yeni saat anam.
Allah.
Bu pembe harbiden manyakmış be.
Anam hangisini sökecektim be?
Psikopat oldu bu, psikopat.
Muharrem abi haklı. Seri katil bile olur bu yakında be.
Ee,
Abla yapma, kıyma kendine abla.
Allah.
Önünde seni bekleyen uzun bir hayat var Pembe.
Benim. Tabii tabii ne demezsin, çok uzundur hayatım tabii.
Sevgili seyirciler, dünkü kuyumcu soygununu önleyen kadın şimdi de bombayı imha etmeye çalışıyor.
Komiserim patlatıyorum bunu ha. Hangi kordonu kesecek?
Ya anne
Kırmızı komiserim.
Patlatıyor. Yatın. Yatın.
Hmm. Anam şansıma kırmızı kablo. Ha işte bak durdu, çocuk oyuncağıymış. Anam saatte durdu.
ee.
Anam durmamış, saat çalışıyor vallahi. Anam yoksa bu sahte bomba mıdır nedir ana, patlamıyor böyle niye?
Ya kız ana yeter artık ya.
Komiserim niye patlamıyor?
At şunu elinden ya yeter.
Atmam, atmam. Şimdi göreceksiniz ne yapıyorum. Aa, böyle yapıyorum. Aa, attım işte.
Abla.
Kız ana.
Gerçekmiş hanım. Vallahi.
Sen be kadın. Deli misin, divane misin? Başımın belası mısın sen be?
Nankörlük etme. Ben seni bombadan kurtardım hanım. Sen bana teşekkür edeceğin yerde fırçalıyorsun.
Sus! Hem suçlu hem güçlü. Hepimizin hayatını tehlikeye atıyorsun. Hani bizim hayatımızı düşünmüyorsun. Kendi hayatını da mı düşünmüyorsun kızım?
Komiserim haklı Pembe. Kendi hayatını da mı düşünmedin?
Ya bir insan nasıl kendi hayatını düşünmez Pembe abla be he?
Ya yazıklar olsun sana kız ana.
Ee, yeter. Üstüme gelmesinler anam komiserim. Anam artık diyeceğim. Sizin de bir ay ömrünüz kalsaydı... Siz de hiçbir şeyden korkmazdınız.
Ne?
Kız ana ne dersin sen ya?
Ne diyorsun Pembe abla ya?
Ne diyorsun Pembe?
Anam, söyle onlara komiserim. Ne duydularsa duydular. Beni daha fazla konuşturmasınlar.
Bak Pembe. Eğer nezaretten yırtmak için bu yalanı uyduruyorsan çok fena bozuşuruz ha.
Ah, yemişim senin nezaretini. Be, bak yakında yerde ufak bir çukura gireceğim. Ondan korkmam da nezaretten mi korkacağım?
Hakikaten Pembe abla ya. Nereden çıktı şimdi bu hikaye?
Anam doktora gitmiştik yani. Orada testteki kanımda, kanımda bir değer varmış komiserim. Yani o testteki kan değer yüksek çıkmış yani. Doktor dedi ki anam en fazla dedi, bir ay yaşarsın dedi.
Niye söylemedin bize abla?
Anam bunları izlemek için söylemedim. Gene söylemeyecektim de artık yani çok üstüme gelince artık daha dayanamadım tabii.
Canım ablam benim. Ah garibi Pembe.
Demek o yüzden hiçbir şeyden korkmuyordun ha Pembe?
Ha o yüzden. Tabii o yüzden öyledir. Kızım, zaten öleceğini bilen ölümden korkar mı hiç değil mi kızım? Yani ne demişler? Ölmüş eşek kurttan korkmazmış. O misal oldu bu iş.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Pembe.
Çok üzüldük be Pembe.
Ben de üzülüyorum, ben de. Ama üzülme, üzülme.
Gidebilirsiniz arkadaşlar.
Gidebiliriz artık.
Kusura bakma Pembe, sana da bağırdık ama.
Olsun, ne demek. Sizin bağırdığınız bana ninni gibi gelir.
Salih.
Buyurun komiserim.
Pembe Hanım'ı uğurlayın canım.
Baş üstüne komiserim.
Kız ana kalk.
İşte bak, vakit geldi, tamam bitti artık.
Gel, kalk. Gel gel hadi.
Bitti, az kaldı. Haydi hoşça kal.
Hadi gel
gel. Gel.
Haydi canım. Ay.